Merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir içerikle sizlerle beraberiz. İster gezi, ister tatil, ister iş amaçlı yurtdışına gittiğimizde zaman zaman dil konusunda problemler yaşayabilmekteyiz. Bu problem kimi zaman konuşulanı anlayamamak, kimi zaman e, konuşamamak, kimi zaman ise bilmediğimiz bir dilde konuşan birileriyle karşılaşma şeklinde olabilmekte. İşte bu problemlerimizi giderecek bir ipucundan size bahsetmek istiyorum. yedi yirmi dört yanımızda olan ve dünyanın birçok dilini bizim için sesli konuşabilen bir tercümana sahibiz aslında. Evet, yanlış duymadınız. Dünyanın birçok dilini sesli olarak konuşabilen bir tercümana sahibiz sevgili dostlar. Üstelik ekstra bir uygulamaya da gerek yok. Ancak başlamadan evvel eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zillerinizi açmayı ve fikirlerinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Sesli tercümanı kullanabilmek için Android bir cihaza ve internete ihtiyacımız var. Bunun için Android bir telefon kullanıyorum şu an için. Cihazımızın alt orta kısmında bulunan kare yani home tuşuna parmağımızla birkaç saniye basılı tutuyoruz. Ta ki sesli asistan özelliği açılıncaya kadar. Telefonunuzun marka ve modeline göre sesli asistanı başlatma tuş veya tuş kombinasyonları farklı olabilir sizin telefonunuz için. Ee, hemen paniğe kapılmayın sevgili dostlar. İnternetten araştırıp bu bilgiyi bulabilirsiniz. Sesli asistan özelliği açıldıktan sonra mikrofon işaretine basıp sesli olarak şu komutu veriyoruz. Hey Google, tercümanım ol.
Tamam, çevirmemi istediğin dili seçebilirsin.
Telefonumuzun varsayılan dili Türkçe olduğu için sol tarafta Türkçe dili otomatik geliyor. Sağda ise çevirisini yapmak istediğimiz diller yer alıyor. Bakın Almanca, Arapça, Azerbaycan dili, Baskça, Bulgarca, Boşnakça, Danca, Estonca, Filipince, Fince, Fransızca, e, Hintçe, İngilizce, İbranice, İtalyanca, Japonca, Kırgızca ve dünyanın envai çeşit dili yer almakta sevgili dostlar. En fazla dünyada konuşulan dil İngilizce olduğu için, yani tercih edilen yabancı dil İngilizce olduğu için İngilizce bir uygulama yapmak istiyorum.
Tamam, İngilizce.
Merhaba.
Hello.
How are you?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Thank you.
Sen nasılsın?
How are you?
I am fine too.
Ben de iyiyim.
Where are you from?
Nerelisin?
I am from London.
Londralıyım.
Have you ever been to London?
Hiç Londra'ya gittiniz mi?
Not yet.
Note down.
Not yet.
Henüz değil.
Bu gece sinemaya gitmek istiyorum. Benimle gelmek ister misin?
I want to go to the cinema tonight. Would you like to come with me?
Elbette. Benim için benim için büyük bir zevk.
Certainly. It is a great pleasure for me.
Evet sevgili dostlar, İngilizce uygulamamız bu şekilde. Şimdi İngilizce dışında başka bir dil daha denemek istiyorum. Hey Google, tercümanım ol.
Tamam, çevirmemi istediğin dili seçebilirsin.
İtalyanca.
Tamam, İtalyanca.
Buongiorno.
Günaydın.
Come stai?
Nasılsın?
Io sto bene, grazie mille.
Ben iyiyim, çok teşekkür ederim.
Io desidero andare a Roma.
Roma'ya gitmek istiyorum.
Benimle gelmek ister misin?
Ti piacerebbe venire con me?
Büyük bir memnuniyetle.
Con grande piacere.
Ancak önce bir pizza yemek istiyorum.
Ma prima voglio mangiare una pizza.
Evet, sizlerin de gördüğü üzere bu şekilde e, istediğimiz birçok dilde sesli olarak tercüme yapabiliyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugünlük de bizden bu kadar. Geldik bir programın daha sonuna. Bir başka programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.